Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün aksiyonlu geldim ama <coughs> merhaba, kanalıma like atmayı unutmayın. Bugün çok hızlı geldim. Nefesim tükeniyor ve öleceğim burada arkadaşlar. Çok hızlıyım ve çok güzelim. Evet, bugün de ne yapacağız? <laughs> Hayaller. Bugün neler yapacağız acaba? Bıyığım çıkmış ya. <laughs> Hadi başlayalım. Aa, ne yapalım? Ne yapalım yuh? Ne yapalım? Sihirbazlık numaraları. He. İstiyorsanız yaparım tabii ki de. Bir, iki, holele. Ha! Nasıl? Bak kombinim bu. Yeni kombin. Bak. Hazır mısınız? Şimdi de ne yapalım, ne yapalım? Ee, ne giyinsek, ne giyinsek? Bir. Şimdi dur. Güç yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Yükleniyor. Ne oldu? Ne oldu? Deliğe gir. Bu ne? Ho, çıkamıyorum. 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 El ele kol kola. Şimdi bakın dönerek üstümü değiştireceğim. Bir, iki, üç. Selena, Selena, Selena. Oh. Oh. Ay, ne oldu bana ya? Aman yarabbi, ne oluyor? Oh, nefes alalım. Evet, şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir, iki, üç. O kadar hızlıydım ki göremediniz bile. Ah. Bakın şimdi Batman'e dönüşeceğim. Hazır mısınız? Bir, iki, ama neyse bunları başarırım. Artık ciddileşmeye zamanı geldi. Bugün paket açma videosundan devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sanki ilk defa ama sanki ay nefesim kesiliyor. Sanki e, yeni, sanki eskiden beri yapıyorduk ya ama şimdi başlattım. Evet, şimdi başlattım. Evet, şimdi bakın. Oh, dur. Kamerayı <laughs> ters çeviremiyorum. Neyse arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bunu bir tane Batman yüz puzzle'lık şey aldım. Gö- göstereyim size. Buradan durun. Böyle de çok zor oluyor ama. Bakın böyle açılıyor biliyor. Her kutu gibi açılıyor böyle. Sonra burada yüz tane